Beşiktaş sahada değil, borsada mutlu etti. Siyah-beyazlı kulüp geçen ay rakiplerini geride bırakarak borsada en çok kazandıran spor şirketleri arasında zirvede yer aldı. Beşiktaş, UEFA Avrupa Konferans Ligi D grubu 5. maçında Club Brugge'a 5-0 mağlup oldu. Ancak, futbol sahasında yaşanan bu olumsuzluğa rağmen, kulüp olağanüstü genel kurul kararı alarak bugün 35. başkanını seçmeye karar verdi. Bu gelişmeye rağmen, Beşiktaş, Borsa İstanbul'da işlem gören spor şirketleri arasında geçen ayı Galatasaray ve Fenerbahçe'yi geride bırakarak yatırımcısına en fazla kazandıran spor şirketi oldu. Borsa İstanbul'da işlem gören spor şirketleri arasında geçen ayı %15,9'luk bir yükselişle tamamlayan Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ, yatırımcısına en fazla kazandıran spor şirketi oldu. Süper Lig'de beklentilerin oldukça altında bir performans sergileyen Beşiktaş, efsane oyunculardan Rıza Çalımbay'ın teknik direktörlük görevine getirilmesinin ardından beklenmedik bir yükseliş gösterdi. Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ardından zirve mücadelesine ortak olan Beşiktaş, rakiplerini borsada geride bıraktı. Spor kulüplerinin hisseleri, geçen yılın sonuna göre sert yükselişler kaydetti. Geçen yılı 5,94 lirayla tamamlayan Beşiktaş'ın hisse fiyatı, Kasım ayında 8 kat artarak 51,35 liraya çıktı. Beşiktaş böylece yatırımcısına yıl sonuna göre %764,5 kazandırdı. Bu dönemde, Galatasaray'ın hisseleri %83,5, Fenerbahçe'nin hisseleri %68, Trabzonspor'un hisseleri %15,5 arttı.